Siz ne içersiniz?
Ben su içiyorum. En güzel. Arkadaşlar hoş geldiniz. İkinci geleneksel seminerimize. Şimdi geçen haftaki gibi bir fıkrayla başlangıç yapalım diyorum. Çok çalıştım bu fıkraya. Konumuz beyin. Beyin aktivitesi, aktive hale getirmek. Bununla alakalı bir fıkramız var. Üç yaşlı e, bunamadan bahsediyorlarmış. İşte ben daha çok bunadım. Kim daha çok bunadı? Beyin artık devreden çıkmak üzere. Yaşlar olmuş seksen seksen beş. Bir tanesi diyor ki, ben geçen gün kapının önünde çıktım. Anahtarla kapıyı tam kilitleyecektim. Anahtarı yere düşürdüm. Sonra unuttum. Ben eve mi girecektim, dışarı mı çıkacaktım? Sıra geliyor ikinci yaşlıya. O da bir şey mi? Ben geçen gün kapının önüne çıktım. Merdivenlerden inecektim tam. Bir anda unuttum. Ben merdivenlerden inecek miydim, çıkacak mıydım? Üçüncü yaşlıya gelmiş sıra. Siz de amma yaşlanmışsınız. Ben gencecigim. Ben Allah'a şükür. Kim o? Öyle bir haydi bu kez güldürdük. <laughs> Beyinler gitmiş yani. Şimdi arkadaşlar, e, beyin e, hayatımızda tahmin edemeyeceğimiz kadar çok önemli. E, tüm canlılar için, sadece insanlar için değil, bir mekanizma. E, yüzyıllardır araştırılmasına rağmen hala beynin sırrı ve e, sınırları hala tam olarak keşfedilememiştir. E, şimdi beyin ikiye ayrılıyor burada gözüktüğü gibi. Herkesin beyni tam ortadan corpus callosum denilen bir sınırla ayrılmıştır. Sol lob, sağ lob. Ee, hanginizin sol sağ lob olduğunu bilenler var mı? Mesela sağ loblar kendini biliyor mu? Sol loblar kendini biliyor mu? Hiç kimse kendini bilmiyor mu?
Ben biliyorum.
Sen biliyorsun.
Lapları bilmiyor.
Tamam.
Ben sağ lobum.
Hangi? Sağ lobsun.
Evet.
Yok.
Ama sol lob da var biraz.
Peki sağ lob. Tamam. Herkeste zaten hem sağ lob hem sol lob diye bir şey vardır.
İkisi de var ama sağ lobum daha baskın.
Tamam. Zaten sağ lob sol lob herkeste var.
Hı hı.
Biri baskın ve o baskın olan taraf e, hayatımızı yönlendiriyor.
Maalesef.
Baskın olmayan tarafta e, hayatımızda bazı şeyleri doğru ya da yanlış yapmamıza sebebiyet veriyor. Yani bazı şeyleri başarmak ya da başaramamak e, lobları nasıl kullandığımızla alakalı. Aslında beyinde beş lob vardır. Ama en önemlisi sağ lob, sol lob ve ön lobtur. Şimdi sol lob özellikleri, Herkes hangi özellikleri daha baskın kullandığını e, bir kere belirlesin ve hanginiz sağ lob, hanginiz sol lob olduğunu bir kere anlayın. Şimdi sol, e, Aysun arkadaşımız hangi lobtu?
Sağ.
Sağ lob. Sağ lob özellikleri duygusal, sezgi, içgüdü, yaratıcılık, görsellik, bütünsellik, his, koku, hayal, üretkenlik. Yani sağ lob duygularıyla hareket eder. Sezgileri güçlüdür. Tabii arkadaşımız sağ lobu kapasiteyle kullanabiliyor ise bu. Duygusal, sezgileri kuvvetlidir. Yaratıcılık yönü, sanatsal ruhu. Sanatçılar genelde tamamına yakını sağ lobtur. Olayların bütününe bakar sağ lob. Detaylara bakmaz. Olayın genel olarak e, gidişatına bakar. E, üretkendir. Hayal kurar, hayal gücü yüksektir. Hisleri kuvvetlidir. Koku alma, görme duyuları kuvvetlidir. Sağ lob e, özellikleri. Sol lob özelliğine gelince burada da e, mantık, disiplin, e, sözel yön, matematik yönü, plan, program, kuralcılık, analitik, gerçeklik ve olaylara buranın tam tersi, burası bütünsel bakarken sol lob olaylara parça parça bakıp detaylara daha çok odaklanır. Kurallara daha çok riayet eder. Disiplin, plan, program daha önceliklidir e, sol lobda. Az önce dediğim gibi herkeste hem sağ hem sol lob var zaten ama bir tanesi baskındır ve o daha ön plana çıkar. Şimdi şuradaki özellikleri hanginiz daha çok kullanıyorsa şimdi sol lob sağ lob olarak şekillenmeye başladım. Hanginiz sol, hanginiz sağ lob? Biraz daha e, fikir e, sahibi oldunuz mu?
Evet.
Peki şimdi e, kimler Aysun gibi sağ lob?
Sağ.
Kimler sol lob? Peki. Herkes ellerini şöyle kavuştursun. Böyle dua eder gibi şöyle kavuştursun. Ee, benim gibi efendim kavuşturalım.
Biz öyle dua etmiyoruz.
Ne? Nasıl? Ne oluyor?
Biz öyle dua etmiyoruz.
Ha. Dua eder gibi kavuşturun. Güçlü bağlar varmış gibi bağlanın. Kimlerin benim gibi e, sol parmağı üstte? Sol parmağı üstte olanlar kimler?
Mine, Aysun.
Sol parmağı üstte olanlar şu tarafa alalım. Yer değişin.
Sol.
Sol parmağı, sol baş parmağı.
Baş parmak mı şu mu?
Baş baş.
Sol baş parmağı benim gibi üstte olanlar sağ loblar oluyor.
Aysun Sağ lob mu ya?
Sağ lob oluyor. Veya şöyle kavuşturun.
Sol üstte olanlar benim gibi.
Sol. Şimdi de sol oldu.
Yine sağ biz yaptık.
Rahat mısın?
Böyle yaptığımda sağ en üstte.
Tamam. Tamam.
Ama böyle yaptığımda sol.
Tamam. Hangisine daha rahatsın? Burada veya burada. Hangisine daha rahatsın?
Böyle sol, böyle sağ. Benim de ters.
Bunda.
Tamam. Tamam. Sol üstte olanlar ve sağ lob olduğunu, şuraya uyduğunu düşünenler şu tarafa geçsin. Yer değiştirin yani. Bu tarafa geçsin sağ lob.
İsmail karşı.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Ha? Yani sol üstte olanlar ve şuraya uyduğunu düşünenler, yani duygusal, sezgisel, içgüdüsünün daha kuvvetli olduğunu düşünen ve sol üstte olanlar
Sağ Sol. Sol tarafa. Şu tarafa.
Geç abi oraya.
sağ lob demek şu tarafa otursunlar. Sağ lob olduğunu düşünenler şöyle otursun. Sol lob olduğunu düşünenler, yani şöyle yaptığında sağ parmak üstte olan, demek ki sağ daha baskın, sol daha baskın demektir. Ters sol lob olanlar da bu tarafa geçsin.
Ben sağım o zaman.
Sağ üstte olanlar bu tarafa.
Sağ buradasın zaten.
Ve ya sadece parmağa da değil, şuradaki özelliklerin daha baskın olarak işte ben daha duygularımla karar veririm, sezgilerim güçlüdür, hayal gücüm güçlüdür. Ama buna karşılık disiplin, mantık, sözelde daha zayıfım diyenler. İkisi de var ama biri baskın.
Ben solum ya.
İkisi de hepinizde var, ikisi de.
Ben, ben bayağı bir dışlandım.
Biri baskın.
O zaman ben Çünkü ben hep
Hiç yok.
İkisi de arkadaşlar, ikisi de herkeste var.
burada da var ama var.
Ya bir lobu olmayan insan yok bilindiği kadarıyla ama biri baskın.
Yok.
Sen abi hangisiydi? Sol.
Ben solağım normalde.
Solak olmak çok ifade etmiyor. Ben de mesela sağlakım söylemesi ayıp ama sağ lob çıktı, ters çıkıyor yani.
Alışkanlık biraz da bunu yapıyor olabilir mi? Onun için.
Olabilir. Peki, e, fazla o zaman irdelemeyelim. Zaten anlayacaksınız iyice. Şimdi buradaki olay e, sol loblar dediğim gibi daha disipline, e, daha e, biraz daha kuralcıdır. Bu tarafta duygusal. Şimdi e, şurada dikkat, karar alma, muhakeme, empati, zeka. Sizce hangi tarafa dahil burası, şu grup?
Sol.
Peki e, karar alma, duygularıyla karar alıyorsa, mesela o anda öfkeleniyor ve bir karar alıyor.
Ama kalıyor yani.
Yani sol diye bir şey yok. Buradan da karar alınabilir. Muhakeme, duyguları ön plana çıkar.
Evet, sağdan onu.
Mesela şöyle bir örnek verelim. Ee, bir firma size bir fiyat teklifinde bulunuyor. Ticaret olarak bakalım. Şimdi bir firma daha, iki firma size e, teklifte bulunuyor. Bir tanesinin fiyatı uygun, biraz daha uygun ama iyi anlaşamıyorsunuz. Birinin fiyatı pahalı ama iyi anlaşıyorsunuz. Şimdi duygu mu mantık mı? Hangisi devreye girer? Nasıl karar alınır burada? Mesela bir tanesiyle çok iyi anlaşıyorsunuz ama fiyatı biraz pahalı. Bir tanesiyle hiç iyi anlaşamıyorsunuz ama fiyatı uygun. Hangisi devreye girecek burada karar almada?
Fiyatı uygun değil.
Mantık.
Öyle bir şey yok. Fiyatı uygun ama e, iyi anlaşamıyorsun, seni yarı yolda bırakabilir.
Mantık geliyor.
Anlaşamıyorsun, seni zorda bırakabilir.
He, he.
Anlaşamıyorsun. Seni yarı yolda bırakıp
Hani ben kalite
Fiyatı
sıkıntı yaratabilir.
olarak gitmedim.
pahalı olan.
Ha?
Fiyatı pahalı olan o zaman. İyi anlaşabildiğim.
Hangi duygularımla
Ama fiyatı pahalı olanda da bu kez firmanı e, zarar ettiriyorsun.
Tabii.
neyi kullanacağım mantığını?
Şimdi hayır, burada mantık mı duygu mu? Şimdi duyguların, sezgilerin diyor ki bu firma e, fiyatı uygun ama beni zorda bırakır. Taahhütlerini yerine getiremez. Mantığında diyor ki e, fiyat uygun, pahalı alırsam niye firmam kazık yesin? Şimdi karar almada burada her ikisi de devreye giriyor.
Yani.
Ne yapacağız?
İnisiyatif bendeyse eğer.
İnisiyatif.